Merhaba, Seher'in El İşleri kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomda bu modelin nasıl yapıldığını gösterdim. Detaylı videosunu biraz sonra izleyeceksiniz. Yapımı hem kolay hem basit hem de hızlı ilerleyen bir örgü modeli. Bu modeli bir takipçimin isteği üzerine yaptım. Gerçekten çok zevkli bir hanımefendiymiş. Çok güzel oldu. Ben modeli çıkarttıkça çok hoşuma gitti. Model çok zarif ve çok güzel. Birçok alanda kullanabileceğiniz güzel bir model. Ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenirsiniz. Videomuz biraz detaylı olduğu için uzun sürdü. Daha iyi anlamanız için, daha iyi öğrenebilmeniz için. Sağlık, sıhhat ve afiyetle kalın. Kanalıma da abone değilseniz abone olup beğenmeyi ve bana destek vermeyi lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretli değildir. İyi seyirler dilerim. Allah'a emanet olun. Ben modelimi 34 ilmek üzerine başlayacağım. Birer tane de kenar ilmeğim, 36 ilmek ördüm. Ben lastik üstüne başlayacağım ama siz isterseniz istediğiniz ve dilediğiniz şekilde lastik yapabilirsiniz. Veya hiç lastik çekmeden direkt ilmek üzerine de başlayabilirsiniz. Modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. 1 2 ilmek ters ördüm. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz aldım. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Bura gibi aynı, bu da şerit olarak yapacağımız bölüm. Şimdi modelimizin yarım modelini kuracağız. 2, 4, 6, 8 ilmek. Bu ilmeklere işlem yapacağız. 2 ilmeğimi bir aldım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Kestiğimle beraber 7 tane ilmek ördük. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimizi ters arttırıyoruz. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Modelimizin arka yüzünde, yani ön yüzünde ters ördüklerimizi arka yüzünde düz, düz ördüklerimizi ters, yani gelişine göre örüyoruz. Sürekli ben arka sırasını göstermek istemiyorum. O yüzden bu şekilde arka sırasını örüyoruz. Yani modelimizin kendi gelişine göre örüp sıramızı tamamlıyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
Ters ilmeklerimi ördüm. Burada başta arttırma yapmıştık. Sonunda kesmiştik. Şimdi başta kesme yapıyoruz. Sonunda arttırıyoruz. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Bir ilmeğimi düz arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz. Tekrar başta kesiyoruz. Sonunda arttırıyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bu iki ilmeğimi aynı şekilde kesiyorum. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Kestiğimle beraber 6 ilmek. Keserek gideceğiz. Bir ilmek kalana kadar keseceğiz burayı. Ters ilmeklerimi örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıyorum. Sonunda kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. 2 tane. Bir ilmeğimi düz aldım. Arttırdım. 1 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. 2 ilmeğimi bir aldım. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. Kestiğimle beraber 5 tane ilmek oldu. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmedim. Ters ilmeklerimi örüyorum. Başta ilmeklerimi kesip sonunda arttırıyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 3 ilmek düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz tekrar. Başta kesiyoruz. Sonunda arttırıyoruz. Buralar aynı şekilde hep şerit olarak öreceğimiz, hepsi birbirinin aynı şekilde örülecek bir model. O yüzden ben sadece şu iki tanesini göstereceğim. Geri kalanını söylemeyeceğim. Aynı işlemi yapıyoruz çünkü. 2 ilmeğimi bir kestim. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. Aynı işlemi yapıyoruz tekrar.
Modelimizin ön yüzündeyiz ve modelimizi tekrar kurmaya devam ediyoruz. Ters ilmeklerimi ördüm. Başta arttırıp sonunda kesiyorum 2 ilmeğimi. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bir ilmek düz aldım, arttırdım. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum, arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. Ters ilmeklerimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir aldım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Şeritlerimiz aynı işlemleri görüyor. Modelimizin ön yüzündeyiz. Ters ilmeklerimi örüyorum. Başta kesip sonunda arttıracağım. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum. Başta kesiyorum, sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. Bir ilmek düz ördüm. Aynı işlemler yapıyoruz şeritlerde. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bir ilmeğimi düz aldım. Arttırdım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Modelimde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ilmeğe tamamlamış olduk. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. 2 tane başta arttırıp sonunda kesiyorum. Tekrar 2 tane ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi bir aldım ve modelimin yarım modelimi bitirdim gördüğünüz gibi. Şimdi modelimizde bu modelimizi kesmeye başlayacağız. Bu modelimizin yarım modelimizi tamamladık. Bu modelimizin de yarısını tamamladık. Şimdi modelimizde kesme işlemi yapacağız. Bu modelimizde de tekrar model kurmaya başlayacağız. Modelimizin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. Sonunda arttırmamı yaptım.
Modelimizde şimdi buraları yaptık. Modelimizin de arttırma işlemini tamamladık. Şimdi modelimizi keseceğiz. Bu modelimizi de tekrar baştan oluşturacağız. Bu modelimiz yarım olarak yaptığımız model. Şeritlerimizi görüyorsunuz. 4 tane şerit var modelimizin arasında. Modellerimizin arasında. Şeritlerimiz hep aynı işlemi görecek. O yüzden bir tanesini anlatacağım. Gerisini anlatmayacağım. Yani anlarsınız, aynı yapılacak çünkü. Bir daha sizleri videoda izlerken sıkılmanızı istemiyorum. Şimdi modelimizde kesme işlemine başlayacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi düz alarak ördüm. Bu arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak sağa doğru yatırarak kestim. Ters ilmeğimi ördüm. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Başta kesim işlemini yapıyorum. Sonradan arttırıyorum. Burada modelimizi tekrar oluşturacağız. O yüzden arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz ördüm. Modelimizi aynı şekilde yapacağız. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum. 2, 4, 6 ilmeği düşürdük. Ters ilmeklerimi ördüm. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Bir ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi bir ördüm. 2 ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. Sonunda arttırıyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum 2 tane. 2 ilmeğimi bir aldım. Sonunda arttırdım. 1, 2 ilmek düz ördüm. Arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. 2 tane. 1, 2, 3. İlmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak sağa doğru yatırarak kestim. Ters ilmeklerimi örüyorum. 2 tane. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3 ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz aldım. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar modelimizi kuruyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesiyorum 2 ilmeğimi, sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum 2 tane. Başta kesiyorum 2 ilmeğimi, sonunda arttırıyorum. 1, 2, 3, 4 ilmek düz ördüm, arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm, arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz alıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum 2 tane. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmek ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum, arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesim işlemini yapıyoruz. 2 ilmeğimi kestim, sonunda arttırdım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Burada 2 ilmeğimiz kalmıştı. Yine aynı şekilde 2 ilmeğimi bir kesiyorum. İlmeğimizi teke düşürüyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta 2 ilmeğimi kesiyorum.
Arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz aldım. Burada sıramızı tamamladık, yani modelimizi tamamladık. Gördüğünüz gibi. Burada da tekrar modelimizde kesme işlemini yapmaya hazırladığımız zemini hazırladık. 2, 4, 6, 8 ilmek oldu. 8 ilmek olduktan sonra kesme işlemine başlıyoruz. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta arttırıyorum. 2 ilmeğimi sonunda kesiyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Şimdi modelimizde ilk başta nasıl başlamışsak bir düz ve arttırma başlıyor. Bir ilmeğimizi düz olarak alıyoruz, arttırıyoruz. Ters ilmeklerimi ördüm 2 tane, arttırıyorum, 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Şimdi başta 2 ilmeğimi kesiyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesip sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz olarak örüyorum. Arttırıyorum. Bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi bir kesip sonunda arttırdım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bu iki ilmeğimi bir alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bu örneğimiz aynı olduğu için tekrar orayı da göstermek istemiyorum. Bu sıramızı bitirip arka sırasında örüp tekrar modelimizin ön yüzünde kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi tekrar kurmaya devam ediyoruz. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmeğimi düz alarak ördüm, arttırdım. 2 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum.
2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. 1 2 3 4 ilmek düz örüyorum. Arka sırasını da örüp tekrar modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Tekrar modelimizi kurmaya devam ediyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesip sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1 ilmeğimi düz ördüm, arttırdım. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Ters ilmeklerimi örüyorum 2 tane. Başta 2 ilmeğimi kesip sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. 1 2 3 ilmek düz ördüm. Modelimizin aynı işlemini öbür modelde de uyguluyoruz. Baştaki yapmış olduğumuz modeldeki gibi. Ve arka sırasını örüp modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ilmek örüyorum. Arttırıyorum. Sonunda kesiyorum. 2 ilmeğimi, 2 ilmeğimi ters ördüm. Bir ilmek düz örüyorum. Arttırıyorum. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi bu şekilde kesiyorum. 1 2 ilmek düz ördüm. Burada yapmış olduğumuz işlemin aynısını öbür modelimizde de uyguluyoruz. Tekrar modelimizin arka sırasını örüp modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi başta kesiyorum. Sonradan arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 ilmeğimi düz alarak örüyorum. Arttırıyorum. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta 2 ilmeğimi kesip sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 2 ilmeğimi bir alıyorum. Bir ilmek düz örüyorum.
Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta arttırıp 2 ilmeğimi bir kesiyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 ilmek düz ördüm, arttırdım. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. Ters ilmeklerimi ördüm. 2 tane. Burada 2 ilmeğimi bir alarak ilmeğimizi tek ilmeğe düşürdük. Modelimizin örneğini bitirdik. Buradaki örneğini tekrar bu modele başladık. Şimdi bu modelimizde kesme işlemine başlayacağız. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta 2 ilmeğimi kesiyorum. Sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 2 3 4 5 6 ilmek düz ördüm. Bu iki ilmeği aynı şekilde birbirinin üstüne alarak sağa doğru yatırarak kesiyoruz. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta 2 ilmeğimi kesiyorum. Sonunda arttırıyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Buradaki gibi aynı şekilde işlem yapmaya başlıyoruz. Arttırıyoruz. Modelimize tekrar model kurmaya başlıyoruz. Bir ilmek düz örüyoruz. Aynı işlemi öbür modelimizde de uygulayıp arka sırasını örüp modelimizi tekrar kurulumuna devam ediyoruz. Ön yüzünde. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıp sonunda kesiyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Bu arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıp 2 ilmeğimi bir alıyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Burada bir ilmeğimi düz alarak örüyorum. Arttırıyorum. Bir ilmeğimi düz örüyorum. Modelimizde aynı işlemleri, buradaki işlemin aynısını öbür modelimizde de uygulayıp tekrar arka yüzünü örüp modelimizin ön yüzünde modelimizi kurmaya devam ediyoruz. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta kesip sonunda arttırıyoruz. 2 ilmeğimi düz alarak ördüm.
4 ilmeğimi düz ördüm. Arkadaki ilmeği aynı şekilde üstüne alarak kesiyorum. Sağa doğru yatırıyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta 2 ilmeğimizi kesip sonunda arttırdım. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 2 ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmeğimi düz olarak ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Arttırıyorum 2 ilmeğimi, bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi ördüm. 3 ilmek düz aldım. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum. 2 ilmeğimi ters örüyorum. Başta arttırıp sonunda kesiyorum 2 ilmeğimi. Ters ilmeklerimi ördüm. 1 2 3 ilmek düz aldım. Arttırıyorum. 1 ilmek düz örüyorum. Modelimizin ön yüzündeyiz. Modelimizi tekrar kurmaya devam ediyoruz. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesiyorum 2 ilmeğimi, sonunda arttırıyorum. Ters ilmeklerimi ördüm 2 tane. 1 2 ilmek düz ördüm. Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kestim. 2 ilmeğimi ters ördüm. Başta kesiyorum ilmeklerimi, 2 tanesini, bir tane arttırıyorum. 1 2 3 4 ilmek düz ördüm, arttırdım, bir ilmek düz örüyorum. 2 ilmeğimi ters ördüm. Modelimin ön yüzündeyiz. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. 2 tane. Bir ilmek düz aldım. Bu iki ilmeğimi bu şekilde üstüne alarak kesiyorum. Ters ilmeklerimi örüyorum. Arttırıyorum. 2 ilmeğimi bir kestim. 2 ilmeğimi ters ördüm. 1 2 3 4 5 ilmek düz ördüm. Bir ilmek arttırdım. Bir ilmeğimi düz ördüm. Modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmeğimi ters ördüm. 2 ilmeğimi bir kesip sonunda arttırdım. 2 ilmeğimi ters örüyorum.
Arkadaki ilmeği öndeki ilmeğin üstüne alarak kesiyorum ve modelimizi tekrar oluşturduk. Gördüğünüz gibi ters ilmeklerimi örüyorum. 2 ilmeğimi bir kesip sonunda arttırdım. Burada yine aynı şekilde 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm, arttırdım. Bir ilmek düz örüyorum. Modelimizin sizinle beraber bir iki tane modelini yaptım. Tam modelini. Modelimiz kurulurken bir tam, bir yarım, bir tam olarak modelimiz kuruluyor. Siz modelinizin ölçüsüne göre ona göre ayarlarsınız bu şeritleri. Gördüğünüz gibi yapımı kolay ve basit. Modelimizde burada başta artıyoruz. Yani sağda arttırıp sağa doğru kesiyoruz. Ortadaki modelimizde de sola doğru yatırarak kesiyoruz ve sola doğru arttırarak ilerliyoruz. Modelimiz bu şekilde kaymalar olan bir model. Birbirine zıt olarak yapıyoruz. Bu şekilde modelimizi ilerletiyoruz.